Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere 15 dakika gibi kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz, marketlerdekinden daha güzelini yapabileceğiniz bir limonata tarifiyle geldim. Öncelikli olarak 3 adet limonumuzun ince sarı kabuklarını bir kap içerisine rendeliyoruz. Bu aşamada beyaz kısımlarını rendelememeye özen gösterelim. Çünkü orası acı bir tat vereceği için limonatamızın tadını değiştirecektir. Bu aşamada yaklaşık 6-7 dal nane yaprağı kullandım arkadaşlar. Nanemizin sapını, yapraklarını temizleyerek rendelemiş olduğum limon kabuklarının üzerine ekliyorum. Bu işlemi de tamamladıktan sonra 1 su bardağı toz şekerimizi limon kabuklarımızın ve nane yapraklarımızın üzerine ekleyeceğiz. Ardından yaklaşık bir 10-15 dakika şekerimiz eriyip yumuşayana kadar, malzemelerimiz birbiriyle özleşene kadar yoğuracağız arkadaşlar. İnanın yapımı çok kolay. Sadece burada yoğurma aşaması biraz meşakkatlidir. Avucumuzun içerisinde güzelce sıkarak bütün malzemeleri ezerek yoğurduğumuz zaman en güzel sonucu alacağız Allah'ın izniyle. Ben burada yoğurmaya devam ederken sizler de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni tuşuna basarsanız, küçük de olsa bir yorum yapar, bir emoji, kalp bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi artık bütün malzemelerimiz yumuşadı. Bu aşamadan sonra diğer aşamalarımızı da kolaylıkla halledebiliriz. İnanın yapımı çok kolay ve çok lezzetli. Çocukların çok seveceği bir tariftir. Deneyenler yorum yaparsa yorumları tek tek kontrol edip cevap vereceğim. Bu tariften tam 2 litre çıktı arkadaşlar. Siz dilerseniz miktarı artırıp eksiltebilirsiniz malzemelerinizi kendinize göre ayarlayarak. Daha fazla yapıp buzluğa veya dolabın normal gözüne koyabilirsiniz. Ben sizlere ölçü vermek için bu şekilde yaptım. Miktar tamamen size kalmıştır.
Yoğurma aşamamızı tamamladıktan sonra artık suyunu sıkmış olduğum 3 adet limonu suyunu da eklemiş oldum ve 1,5 litre suyu da ekledikten sonra bir çırpma teli yardımıyla çırpıyoruz arkadaşlar. Bu aşamadan sonra en az 3-4 saat buzdolabında süzmeden bekletelim ki nane yapraklarının ve limon kabuklarının aroması birbirine geçsin tamamen. Beklettikten sonra bir süzgeç yardımıyla ben 2 defa süzdüm. Sizler daha sıkı gözenekleri olan bir süzgeç yardımıyla da süzebilirsiniz. Şimdi ikinci defa süzeceğim. Çok az da olsa burada posası kalmış oldu. Siz dilerseniz süzmeyebilirsiniz de. Her şekilde çok güzel oluyor. Ve artık yapım aşamalarını tamamlamış olduğumuz limonatamız servise hazırdır. Ve artık şimdi en güzel şekliyle sunum zamanı. Yapıp deneyecek olanlara afiyet, şifalar olsun.